Hiç düşündünüz mü? 1989'da Bulgaristan Türkleri zorla asimile etmeye kalkışmasaydı bugün nasıl bir ülke olurdu? O yıllarda 350 binden fazla insan evini, toprağını, geçmişini ardında bırakıp göç etmek zorunda kaldı. O insanlar sadece bir nüfus değildi. Bulgaristan'ın birikimi, emeği ve hafızasıydı. Eğer kalabilselerdi ekonomi çok daha güçlü olurdu. Tütüncülükten zanaatkarlığa, ticaretten sanayiye kadar her alanda üretken insanlardı. İhracat artardı, yeni fabrikalar açılır, işsizlik azalırdı. Tarım bambaşka olurdu. Rodop dağlarının eteklerinde dünyanın en kaliteli tütünü yetişirdi. Çiftçilik ve hayvancılık modernleşir, köyler boşalmazdı. Kültür çok daha renkli olurdu. Bayramlarda ve düğünlerde hem horo hem halay yan yana oynanırdı. Türküler ve Balkan ezgileri bir arada yaşardı. Bulgar mutfağına, sanata, edebiyata zengin bir nefes katılırdı. Bilim ve eğitim kazanırdı. Türkiye'ye göç eden Bulgaristan Türkleri orada doktor, mühendis, akademisyen oldular. Eğer ülkelerinde kalsaydılar, Bulgaristan üniversiteleri daha çok gelişirdi. Dünya çapında isimler yetişirdi. Belki de bugün Bulgaristan, Balkanların en güçlü ekonomilerinden biri olurdu. Daha zengin, daha çok turist çeken, daha çok yatırım alan bir ülke olurdu. Ama bir hata, bir korku, bir baskı politikası binlerce hayatı ve bir ülkenin geleceğini değiştirdi. Peki sizce Bulgaristan Türk vatandaşlarına o zor günleri yaşatmasaydı bugün nasıl bir ülke olurdu? Yoruma yazın, çünkü bu sadece geçmiş değil, hala hepimizi ilgilendiren bir soru.